Merhaba arkadaşlar. Deneme, deneme 1-2-3 serimizde 49. ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda Türkiye yılın hiçbir zamanı güneş ışınlarını dik açıyla alamaz. Sadece bu bilgiden yola çıkarak Türkiye ile ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir ya da hangileri söylenebilir? Şimdi hiçbir zaman dik gelmiyorsa bu dönencelerin dışında olduğumuzun kesinlikle kanıtıdır. Kuzey Yarımküre'de bulunmaktadır diyor ki Kuzey Yarımküre'ye ait bir şey değil bu. Kuzey ve Güney Yarımküre dönencelerin dışında olabilir. Doğu Yarımküre ya da Batı Yarımküre ile yine bir alakası yoktur. Çünkü dönencelerin dışı dediğimiz yer hem Kuzey Yarımküre için geçerli hem de Güney Yarımküre için geçerli olan bir özelliktir. Bu nedenle doğru cevabımız yalnız bir A şıkkı olmaktadır. İkinci sorumuzda Türkiye'de yukarıda verilenlerden hangileri tersiyerde yani 3. zamanda oluşmuştur? İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşumu kuaterner. Egeit karasının çökmesi ve Ege Denizi'nin oluşumu 4. zaman kuaterner. Kuzey Anadolu fay hattının oluşumu tersiyer yani 3. zamanda gerçekleşmiştir. Buna göre yalnız 3 yani doğru cevabımız A şıkkı olmakta. Üçüncü sorumuzda fiziki haritalarda ovalar yükselti basamaklarına göre farklı renklerde gösterilmektedir. Buna göre aşağıdaki ovalardan hangisi yeşil renkle gösterilmez? Konya Ovası fiziki haritada sarı tonlarıyla gösterilir. Selçuk dediğimiz bir deltadır. Bütün delta ovaları fiziki haritalarda yeşil renkle gösterilir. Bakın bütün ovalar değil, bütün delta ovaları yeşil renkte gösterilir. Silifke delta ovasıdır, yeşil renkle gösterilir. Çukurova delta ovasıdır, yeşil renkle gösterilir. Adapazarı ovası tektonik oluşumlu ki bunun özellikle Sakarya deltası kısmında da karşımıza çıkan bazı noktalar var ama tam anlamıyla bir gelişememiş ya da tam anlamıyla bir delta özelliği taşımayabiliyor ama Adapazarı merkez kısmını değerlendirirsek tektonik bir ova ancak yeşil ve tonlarıyla gösteriliyor arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı yani Konya oldu. Sarı renkte gösterildiği için yeşil tonuyla almadık. A şıkkı doğru cevabımız. Dördüncü sorumuzda haritada taranarak gösterilen alanda aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Bu alanda Taşeli Platosu'nu görmekteyiz. Bunun yanında Tuz Gölü'nün güneyinde Obruk Platosu'nu görmekteyiz. Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Erciyes, Melendiz gibi dağların da burada olduğunu söyleyebiliriz. Bolkar, Aladağlar, Geyik Dağları yine bu taralı alan içerisinde yer almakta. Bunun yanında Göksu Nehri'nin de yine oluşturduğu Silifke Deltası'nı biliyoruz. Bu alan içerisinde yer almakta ama Teke Platosu bu alan içerisinde yer almamakta. Çünkü Teke Platosu'nun bulunduğu alanı işaretlersek harita üzerinde Antalya ilini daha çok kapsıyor. Antalya ile merkez olarak düşündüğümüzde Muğla arasındaki o çıkıntı Teke Platosu'nu oluşturmakta. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Beşinci sorumuzda haritada yerleri gösterilen göllerin oluşmasında hangileri belirleyici olmuştur? Nemrut, Meke, Gölcük gibi göller verilmiş. Nemrut kaldera özelliği de taşıyabiliyor. Meke mağara özelliği taşıyor. Bu volkanizma sonucu, patlama sonucu oluşan çukurlukları ifade ediyor. Karstlaşmayla bunların bir alakası yok. Alüvyal setle bir alakası yoktur. Sadece volkanizmayı alabiliriz. Bu nedenle doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Altıncı sorumuzda Türkiye'de güneyden kuzeye doğru sıcaklığın düzenli azalmadığı görülmektedir. Eğer düzenli bir azalma olsaydı bu durumu biz enlem ile açıklayabilirdik. Ama şu an düzenli bir azalma olmadığı için enlemle açıklayamıyoruz ki enlemde genel olarak kullanılması gereken noktalardan birisi düzen kelimesidir arkadaşlar. Belli bir düzen varsa, yani düzenli bir artış, düzenli bir azalma varsa bunu enlemle açıklıyoruz. Bunun yanında neden düzenli bir şekilde azalmadı dediğimde yükselti, karasallık gibi özel konum şartlarını dikkate alabiliyorsunuz. Bu nedenle doğru cevabımız 2 ve 3, yani D şıkkı olmakta. Yedinci sorumuzda yağışın mevsimlere dağılışında iklim etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki kentlerin iklimleri göz önüne alındığında hangilerinin en yağışlı mevsimi farklıdır demiş. Demek ki iklimlerinin farklı olması gerekiyor ki yağış dağılımı da yine mevsimlere göre dağılış da farklı olsun. Düzce, Bartın ikisinde de Karadeniz iklimi var. Burada dağılış aynı. Eskişehir, Konya, ılıman karasal iklim görülüyor, ikisinde de dağılış aynı. Bursa, Antalya, Akdeniz iklimi görülüyor. Dağılış aynı. Ancak Gaziantep'te Akdeniz iklimi görülürken Nevşehir'de ılıman karasal iklim görülüyor. Gaziantep en fazla yağışı kışın alırken Nevşehir en fazla yağışı ilkbaharda alıyor. Ki bu da farklı rejimleri olduğuna ya da olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı. Ardahan, Erzurum ikisinde sert karasal yaz döneminde alıyor arkadaşlar. Bu nedenle D'yi doğru cevap olarak aldık. 8. sorumuzda verilen yerlerin hangilerinin gelişmesinde maden fonksiyonunun etkisi daha fazladır? Seydişehir'de boksit, Elbistan'da linyit ön plana çıkmakta. Bunların gelişiminde yine maden ya da yeraltı kaynaklarının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Söke ve Anamur ise daha çok tarımla ön plana çıkan yerlerdir. Buna bağlı olarak biz maden etkisini burada çok fazla dikkate alamıyoruz. O nedenle doğru cevabımızın 1 ve 2 yani A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. 9. sorumuzda Türkiye'de yukarıdaki verilenlerden hangileri kırdan kente göçün nedenleri arasında gösterilemez? Şimdi daha önceden çok etkili olan makineleşme günümüzde etkisini yitirse de bazı alanlarda hala etkili olabiliyor. Ama artık eskisi kadar etkili değil. Ancak etki kısmında alabiliyoruz. Hızlı nüfus artış hızı ki buna bağlı olarak oradaki iş imkanları yetmiyor. İnsanlar bir yerden başka bir yere göç edebiliyor.
Sulanabilen arazilerin genişlemesi olumlu bir şeydir. O daha çok oraya dönüşleri, mesela GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu'ya dönüşler olmuştu. Bu oradan göç kısmı değil de kırsal kesime dönüş şeklinde yansımıştı. Bu nedenle gösterilemez dediği için yalnız 3'ü alıyoruz. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Tarımda makineleşme hala bazı yerlerde geçerli. Hızlı nüfus artışı da dediğimiz gibi bazı özelliklerin yetmemesi, işte iş imkanlarının yetmemesi sonucu insanlar göç edebiliyor hızlı nüfus artışının olduğu alanlarda. C şıkkı doğru cevabımız. 10. sorumuzda haritada taranarak gösterilen alanda yaygın şekilde görülen köyaltı yerleşmeleri hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir numaralı alan Taşeli kısmı verilmiş yarımada olarak. Bu alanda daha çok biz oba ki çadır yerleşmelerinden oluşuyordu. Daha çok keçi yetiştiriciliği dikkate alınıyordu. Bunun yanında Doğu Karadeniz'de biliyorsunuz ki yayla yerleşmeleri oldukça fazladır. Mezraları biz daha çok Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da görmekteyiz. Bu nedenle doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. 11. sorumuzda bir tarım ürününün yetişme alanları taranarak gösterilmiş. Buna göre dağılışı verilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Özellikle Meriç'in olduğu yerler, Susurluk Nehri'nin bulunduğu alan, Kızılırmak ve Yeşilırmak nehirlerinin geçtiği yerler, Seyhan, Ceyhan, bunun yanında Gediz, yani genelde akarsu vadileriyle paralellik gösteren bir üründür. Bu ürünü bize sorduğunda tereddütsüz bunu pirinç olarak alabiliriz. Çünkü Türkiye'de pirinç tarımının yapıldığı alanlar akarsularla paralellik gösteriyor. Oradan alınan suyla bunun üretimini yapıyoruz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. 12. sorumuzda arıcılık, bitki örtüsünün gür olduğu yüksek kesimlerde yaygın şekilde yapılmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde arıcılık faaliyetlerinin geliştiği söylenemez diyor. Buna göre Sivas geliştiği yerler arasında sayılabilir. Hakkari sayılabilir. Ordu ki bal üretiminde Türkiye'de birinci. Muğla ikinci sırada geliyor. Bunlar Türkiye'de bal ve arıcılık kısmında öne çıkan yerler. Ama Tekirdağ için bunlarla kıyasladığımızda aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Genelde bitki örtüsünün daha cılız olduğu yerlere karşılık geliyor. Tabii orada yapılmıyor demiyoruz. Geliştiği diyor. Gelişme durumu diğerlerine göre daha az olduğu için C şıkkını aldık. 13. sorumuzda çıkartım aşaması oldukça zordur. Bergama, Kaz Dağları, Cerattepe önemli çıkarım alanlarıdır. Metalik kökenlidir. Önemli özellikleri verilen maden aşağıdakilerden hangisidir? Eğer Cerattepe Artvin geçiyorsa, Balıkesir Kaz Dağları, İzmir Bergama geçiyorsa bu altındır arkadaşlar. Ki fosfat için Mardin Mazı Dağı'nı vermesi gerekiyordu. Perlit için İzmir gibi illeri vermesi gerekiyordu. Bakır, Kastamonu, Samsun'u vermesi gerekiyordu. Tabi burada verilen yerler arasında bunlar olmadığı için doğru cevabımız altın oldu. Tabi perlit sadece İzmir'de değil arkadaşlar. İnci taşı olarak da biliniyor. Bunun yanında işte İç Anadolu'da, bunun dışında Doğu Anadolu'da bazı alanlarda tabii çıkarımı yapılıyor bu tür madenlerin. C şıkkı doğru cevabımız oldu.
14. sorumuzda fosil yakıtlar kullanılarak elde edilen ısı enerjisi termik enerjidir. Aşağıdaki santrallerden hangisinde bu enerji kaynaklarından biri kullanılmaktadır? Yani biz burada fosil yakıt dediğimiz petrol, linyit, doğalgaz, taş kömürü gibi kaynakları almamız gerekiyor. Sarayköy, Denizli jeotermal bu fosil içerisinde değerlendirilemez. Az önce saydığımız özellikler arasında ya da enerji kaynakları arasında yoktu. Alaçatı rüzgarla çalışan santralimiz ilk kullandığı oradaydı. Yatağan Muğla linyit ki bulduk burada arkadaşlar. Linyitle çalışan bir santral varsa bu fosil özellik taşıyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Gökçedağ Osmaniye rüzgar enerjisiyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Germencik Aydın'da yine Denizli'de olduğu gibi jeotermal enerji ile karşımıza çıkmaktadır. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı oldu. 15. sorumuzda yukarıda verilen yer ve bu yerlerde bulunan sanayi kolları eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Antalya'da ferrokrom tesisi var. Ödemiş'te bor yok arkadaşlar. Civa işletmeleri söz konusu. İskenderun'da demir çelik, en büyük demir çelik fabrikamız. İzmir Aliağa, İzmit yine İpraş, bunun dışında Kırıkkale, Orta Anadolu, Batman'da Batman petrokimya tesislerimizde. Seydişehir'de yine alüminyum tesisi söz konusu. Ama Ödemiş'te civayı aldığımız için bor işletmeleri burada bulunmuyor. Bor işletmeleri de Türkiye'de Balıkesir ve Eskişehir'de yer alıyordu. Bu nedenle doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. 16. sorumuzda aşağıda önemli milli parklar verilmiş. Buna göre verilen milli parklar aşağıdaki illerden hangisiyle eşleştirilemez? Burada arkadaşlar Bey Dağları Milli Parkı'nın bulunduğu ilimiz Antalya. Hatila Vadisi'nin bulunduğu ilimiz Artvin. Nene Hatun Erzurum. Bunun yanında Sakarya Meydan Muharebesi Milli Parkı ise Ankara sınırları içerisinde yer almaktadır. Buna bağlı olarak da dışarıda kalan Sakarya olmakta. C şıkkı doğru cevabımız. 17. sorumuzda ülkemizde iç ticaret 1950 yılından sonra gelişmeye başlamıştır. Ülkemizde iç ticaretin bu tarihten sonra gelişmeye başlamasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ki ulaşımda tabii ki en önemli faktörler arasında saydığımız için ya da iç ticaretin, ticaretin gelişmesinde en önemli faktörün ulaşım olduğunu unutmayalım. Mesela bir yerde ticaret yapıyorsunuz. Ulaşım gelişmeye başladı. O ticaret hacminiz giderek artış gösteriyor ve buna bağlı olarak da ticaret daha çok canlanıyor. Ulaşım gelişiyorsa pazarlama imkanlarınız artıyor. Buna bağlı olarak işte talep olduğunda onunla ulaştırabiliyorsunuz. O da önemli bir kriter. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı oldu ki klasik bir sorudur. 1950'den sonra ulaşımın gelişmesi iç ticaretin gelişmesine, canlanmasında en önemli faktör olmaktadır.
18. sorumuzda verilen iller aşağıdaki bölgesel kalkınma projelerinden hangisinin kapsamında bulunmaktadır? Karaman, Yozgat, Kırıkkale, Kırşehir illeri KOP yani Konya Ovası projesi içerisinde yer almaktadır. Bu nedenle doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Bir bilgi sorusudur arkadaşlar. Buna göre tabii ezberlemek gerekiyor. Bunlarla ilgili sorular da çıkıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, B şıkkı doğru cevabımız dedik ve bununla birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.